Mahalleli sitemli, dertli.
Şikayetçiyim, paralar verin, bizim evleri alın, biz burada çıkar gidek. Nereye gidek, çoluk çocuğu öldürek? Ne para getirirler, devlet deme, devlet verirler.
Ya radyasyon var yani, başka zararlı ne olur? Ha, zararlı yoksa yapılsın. Zararlı yoksa eğer herkes, hükümet bunu doktorlarımız, şeylerimiz uygun görürse yapılsın. Bize bir şey yok. Ama zararlı varsa da çıksın buradan. Kaldırsın. Bir doktor rapor verirse sağlığımıza detaylı şey yaparsa yapılsın.
He? Hı.
Bir şey demiyoruz biz. Bu yapılsın yani.
He.
Ama kesirgi öldürdüler yani. Bura oldu köy.
Dibinden öldü, dibinden.
He, keseri
İnsanlara da yazık.
Zaten bakım yok.
kayalar gelmiyor da yardım ede de keseri bizim evler yıkılmış, her şey yıkılmış.
Ana kurban olasan kesinlikle zaten bakım yok. Dibinden öldürdüler.
Biz kentsel dönüşüm bekledik, müteahhit girmesini bekledik.
Hele bir böyle dön tepe mahallesine bak bak hele. Bak hele oralara.
Bunu beklemiyorduk.
Yani kesirik mi bura? Yani böyle olmaz.
Zaman zaman sesler yükseliyor. Mahalleli tepkilerini böyle ortaya koyuyor, seslerini duyurmaya çalışıyor.
Hayır, o zaman getirmesinler. Çocuk olsa ne yapacak?
Bir şey yok ha. Polisle
Çocuğun olsa ne yapacak? Elazığ bize gelecek. Alın bize gelecek. Bir de bize sağlık gelecek. Bak hele ya. Bir evinize gidin.
Sorun ise mahalleye baz istasyonu kurulması.
Bir dakika. Çimento fabrikası 1, pirket ocağı 2, odun ambarı 3, baz istasyonu 4. Bir de her şey. Tamam mı? Tozun içinde artık boğulmuşuz. Çok çocuğumuz gitmiş. Yetmeden bir daha bunu mu kuracaklar?
Baz istasyonuna tepkiler sert. Kızılay Mahallesi sakinleri baz istasyonunu istemiyor.
Hepiniz de gördünüz, Perşembe pazarının içinde yapıldığı zaman Sayın Vali kapı kapı gitti, halktan özür diledi ve direği kaldırdı. Bunu hepimiz gördük. Buradaki insanlar insan değil mi? Yani fakir yerleşim diye her türlü pisliği buraya mı çekmesi gerekiyor? Dağ taş her taraf boş, götürsün 500 metre yukarıya yapsınlar muhtarın dediği gibi. Tabii ki. Şimdi burada bir kişinin kazancı için bu kadar insanın mağdur olması mı gerekiyor?
Evet, Kızılay Mahallesi sakinleri sitemli, mahalleli dertli, mahallenin ortasına dikilen ve arkamda görmüş olduğunuz baz istasyonunu istemeyen mahalleli büyük tepki gösteriyor. Mahallelinin Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ve Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz başta olmak üzere Elazığ'da bulunan tüm yetkililere çağrıları var.
Bu Elazığ'da bir yetkili varsa, başımızda bir vali, bir amir varsa bugün gelsin bu halkı yerinde görsün.
Derdini dinlesin bir.
Gelsinler buraya, bize mağdur etmesinler bizi burada. Ray zamanı geldikleri zaman konuşuyorlar. Bize ray verin, bize size hizmet getireceğiz. Bu nasıl hizmet? Bu hizmet mi? Allah rızası için konuşun ya. Allah rızası için.
Kızılay Mahalle Muhtarı Mehmet Çökmez, 25 gündür baz istasyonu mücadelesi verdiklerini söyleyerek halk olarak bunu istemiyoruz. Ben de halkın arkasındayım ifadelerini kullandı.
Şimdi 500 metre aşağıda Asir Mezarlığı'nın tepesi boş. Götürsün oraya, bu yerleşim yerinin içine niye kuruyor? Tamam, buraya mahallemize yararlı bir şey getirsin, çağa çoluğumuza yarıyorsa biz de çalışalım. Biz de uğraşalım, yardım edelim. O yardım gelsin. Bana pislik geliyor. Bir tarafta çimento fabrikası. Geçen de söyledim. Burada da bunu yıllarca 60 sene, bir 60 sene de bunu çekeceğiz. Kalkmaz bu. Ama halk bunu istemiyor. Yalnız muhtar değil. Ben de halkımın arkasındayım. Ha milletvekili de gelse, vali de gelse, yarın desin mühürünü bırak. Ben bu millet arkanda olduktan sonra seve seve mühürümü de bırakma bırakırım.
Karşıyaka Muhtarı İmam Eybey ise baz istasyonları vatandaşlar için çıban gibidir dedi.
Gerçekten bu baz istasyonları vatandaş için büyük bir çıban, bir yara. Karşıya dikilmiş buraya nedir hayırdır? Asıl mezarda yer mi yok? Karşı dağda yer mi yok? Harput dağında yer mi yok? Yani mahallenin içerisine dikmenin ne anlamı var? Vatandaşla polisi yüz yüze karşı karşıya getiriyor. Ne gereği var? Yani bu şirketler bu kadar mı büyüktür ya? Kanundan mı büyük bunlar? Adaletten daha mı yüksek bunlar? Yazık günah, kaldırsın, başka yere kaldırsın yani.